Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Haftanın başı arkadaşlar, sizlere iyi bir hafta, iyi bir gün diliyorum. Çalışan ve mesaisini tamamlayan arkadaşlarımıza da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli emekçiler, biliyorsunuz ki Sağlık Bakanlığı'nda toplu sözleşme imzalandı. Kurban Bayramı öncesinde hızlıca imzalansın diye de elimizden gelen tüm her şeyi yaptık. Hatta herkes de buna dahil, herkes yaptı. Hükümet gerekli hassasiyeti gösterdi. Sendikalar da çabalarını verdiler. Biz bu şekilde düşünüyoruz, inşallah da öyledir zaten. Ama geriye dönük alacaklarla alakalı bir pürüz çıktı. Orada ek bütçe talebi var. Bu konuyla alakalı yetkili sendika olan Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Öz Sağlık Sendikası'nın açıklamaları var. Bu konuyla alakalı sizlere bir video içeriği gerçekleştireceğiz. Videonun içeriğine bakmadan önce arkadaşlar kanala abone olup bizlere destek verirseniz şimdiden hepinize teşekkür ederim. Burada anlatmaya çalışacağımız şey arkadaşlar, ödemelerin neden geciktiğini veya ödenmiyorsa hangi sebepten dolayı ödenmediğini açık bir şekilde sizlere ifade ettiler. Biz de bunları size haber değer olduğu için haberleştirmeye çalışacağız. Buyurun hep beraber o içeriğin ayrıntılarına bir göz atalım. Bir bakalım ne demişler yetkili sendikamız. Sağlık Bakanlığı'nda yetkili olan Öz Sağlık Sendikası tarafından geriye dönük ödemelerle alakalı bir paylaşımda bulunuldu arkadaşlar. Bu paylaşımı şimdi sizlere aktarayım. Geriye dönük ödemeler, geriye dönük ödemeleri Bakan Yardımcısı Kırbıyık ile görüştük diye haber sitelerinde yayınladılar. Genel Başkanımız Devlet Sert, Sağlık Bakanlığı toplu sözleşmesinden doğan geriye doğru alacakların gecikmesiyle ilgili olarak Sağlık Bakan Yardımcısı Hüseyin Kürşat Kırbıyık ile görüştü. Başkan Sert, ödemelerin geciktirildiği her gün artan hayat pahalılığı ve düşen alım gücü karşısında sağlık işçisinin kaybının arttığını işaret etti ve alacakların bir an önce ödenmesini istedi. Burada doğruya doğru demek lazım. Geriye doğru dönecek alacakların oluştuğu zaman tarihinde dolar 21 TL seviyesindeydi. Şu an 26,5 TL seviyesine geldi. Oradan baktığımız zaman veya enflasyon oranına baktığımız zaman geçen ay 0,04 çıkmıştı. Bu ay 3 nokta küsür çıktı. Sendikamız Genel Başkanı Devlet Sert, yeni atanan Sağlık Bakan Yardımcısı Hüseyin Kürşat Kırbıyık'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Görüşmede Sağlık Bakanlığı bünyesinde görev yapan ve toplu sözleşmeleri bağıtlanan sağlık işçilerinin Ocak ayından geçerli geriye dönük alacaklarının bir an önce ödenmesini isteyen Genel Başkan Devlet Sert, ödemenin geciktirildiği her gün işçinin hayat pahalılığı ve alım gücünün düşmesinden kaynaklı zararının da arttığını ifade etti. Başkan Sert, gerekli planlamanın bir an önce yapılarak kazanılmış hakların geciktirilmemesini istedi. Burada arkadaşlar 190 bini geçkin sağlık emekçisinin, sağlık işçisinin mağduriyeti söz konusu. Devlette alacağımız muhakkak ki kalmaz ama biz bunu bayram öncesinde ödensin diye bekliyorduk. Dediğimiz gibi olmadı. Zamansız gelen bir para olacak gibi, inşallah da bir an evvel gelir. Sağlık Bakan Yardımcısı Hüseyin Kürşat Kırbıyık da ziyaretten ve güzel dileklerden duyduğu memnuniyeti belirtirken geriye dönük alacaklarla ilgili olarak bakanlık olarak tüm hazırlıkları yaptıklarını, Türkiye Büyük Millet Meclisi ek bütçe çalışmalarıyla Maliye Bakanlığı'nın bütçe aktarımını beklediklerini ifade etti.
Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanlığı bir ek bütçe talebinde bulunuldu. Onu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmuşlardı. O şekilde oradan gelecek ek bütçeyle bu ödemenin bir an önce gerçekleştirileceğini, bütün hazırlıkların tamam olduğunu Sağlık Bakan Yardımcısı Hüseyin Kürşat Kırbıyık da yazılı olduğu gibi ifade etti. İnşallah bir an önce de ödenir. İnsanların bir yarasına merhem olur. Bizden de şimdilik bu videoyu böyle sonlandırmak düşüyor. İnşallah da ödendiği tarih itibariyle de hemen hızlı bir şekilde sizlere bilgi ve aktarımını sağlayacağız. Ona göre de sizleri haberdar edeceğiz. Beni dinlediğiniz için, kanala da abone olup beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.